İkinci el otomobillerde dolandırıcıların sık sık kullandığı bir yöntem biliyorsunuz, düşük kilometre hilesi. Dolandırıcılar yüksek kilometreli araçları alıyor, bunları düşük kilometreli gösterip daha da yüksek bir fiyattan satmaya çalışıyor. Peki ikinci el otomobil alırken bu kilometre hilesi mağduru olmamak için nelere dikkat etmemiz lazım? Hemen izleyelim haberimizden.
2020 yılında 9 milyon araç el değiştirmiş. 5 küsür milyon alsatçı dediğimiz ayaküstü araba alıp satanlar. Kilometresi çok fazla araçlar alıyorlar. Onları kilometre fazla olduğu için ucuz alıyorlar. Haliyle kilometresini düşürüp pahalı satıyorlar yani.
Peki ikinci el araç alacaklar nelere dikkat etmeli?
Yetkili servislerde bunun kontrol edilmesi gerekiyor. Diğer bir taraftan aracın bir hasar kaydı var mı yok mu? Bunun tramer kaydına bakılması gerekiyor. Ama en önemlisi yetkili kurumlardan almak.
İkinci el otomobillerin mutlaka kurumsal firmalardan alınması gerekiyor. Ayrıca araç alırken ekspertizlerden kilometre bilgisi de istenmeli.
Son dönemde çok şikayetler alıyoruz ekspertiz firmaları olarak. Kaporta ve boya ekspertizi istiyorum şeklinde taleple geliyorlar. Bu yanlış, detaylı olarak kilometre sorgusu ve hasar bilgisini de istesinler ekspertizlerden.
250-300 bin lira gibi bir ücret karşılığında araç alıyoruz. En azından 100-150 lira gibi bir ücretten kaçıp da kontrollerini yaptırmamak biraz mantıksız oluyor.